Selamünaleyküm örgü severler. Örgüyle Terapi kanalıma hoş geldiniz. Ben size e, toka yaptım. Şimdi onu göstereceğim. Şöyle çok pratik, çok şeker, karanfil gibi tokalar ördüm. E, şunun iki tarafını da ördüm. İpim lif ipi veya hmm, biraz daha kalın bir ip. Hangi ipten örseniz olur. Artık iplerinizi değerlendirebilirsiniz. Şöyle bir tarafını da örebilirsiniz, iki tarafını da örebilirsiniz. Şimdi ben bunu nasıl ördüğümü size göstermeye çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ortayı açalım. Çorap lastiğinizden de olur. Üst tarafındaki lastiği kes verip içine onu koyup şöyle lastik varmış elimde. Şimdi ben biraz zincir çektim. Zinciri herkes bilir diye. Şöyle katlayınca iki karış kadar zincir çektim. Şöyle sününce saçına iki defa dolasın diye. Şu tokanın şurada bir e, birleşim yeri var. Oradan başladım. Şöyle arkaya alalım. Şuradan kaydırması zor, oradan başladım. Şöyle taktım. Şöyle bakın arkadan şöyle getirdim. Şöyle ördüm. Şimdi üstüne dolamadan zincirlerimin her birine şöyle batıyorum. Şu tokamı araya alıyorum. Çok basit. Hele çorap lastikleri sağlam oluyor. Dışına da böyle süsledin mi hazır sana toka. Şöyle şöyle sıkıştıra sıkıştıra bu zincir bitinceye kadar örüyoruz. Şöyle örüyoruz. Örüp geleyim ben. Şöyle sonuna yaklaştım.
Siz hangi renkleriniz varsa, hangi rengi birbirine uydurursanız o şekilde örebilirsiniz. Şöyle geriye kaktıra kaktıra. Şimdi şurada iyi bakalım. Şöyle dış taraf aynı yere gelsin. Şuraya bağladım. Şuradan şöyle aldım. Şuradan da aldım. Şuradaki birleşme yeri biraz sıkıntılı. Şöyle birleşti. Şimdi şuradan bunu hangi renk yapalım? Değişik değişik renkler yaptım. Şuna da pembe başlayalım. Şu ipleri kaybederim. Şuradan başladım. Şöyle iki zincir çektim. Aynı deliğin içine trabzan örüyorum. Şöyle bir, iki, üç. üç zincir çektim. Şöyle trabzanıma yan battım. Yine trabzan aynı deliğin içine. bir, iki, üç. beş de çekebilirsiniz, üç de çekebilirsiniz. Şöyle şöyle battım.
Şöyle aynı deliğin içine şu şekilde battım. beş tane. beş tane trabzan. Şuradan ikinci, üçüncü deliğimin içine şöyle battım. Üstüne doladım. İkinci deliğime veyahut da üçüncü deliğime şöyle bir, iki, üç. Yine beş de buraya batıyorum. Aynı deliğin içine şöyle beş tane üstü zincirli trabzan örüyorum. Üçüncü deliğime üstüne dolamadan şöyle batıyorum. Yine üstüne doluyorum. Yine üçüncü deliğime örüyorum. Bu şekilde şöyle bakın sünüyor. Şu şekilde devam ediyorum. Şimdi şuna geçeyim. Şu bir tarafına ördüğüm gibi de örebilirsiniz. İki tarafına da örebilirsiniz. Şöyle çevirdim iyi yüzünü. Şuradan aynı şekilde karşısına da örünce şu şekilde oluyor. Örmezseniz şu şekilde oluyor. Aynısından şuraya da öreyim biraz. Göstereyim. üç zincir çektim. Şöyle aynı trabzan yine anlaşılsın diye tekrar Şöyle üçüncü deliğime şöyle batıyorum. Yine üstüne dolayıp şöyle biraz daha devam ettim. Şu da şu şekilde. Şimdi şunu da başka bir şekil yaptım. Bir de onu göstereyim. Şimdi şöyle bakıp iyi tarafından başlayalım. Bir tarafını yapmıştım. Şimdi beş zincir çekiyoruz. Şöyle batıyoruz. beş zincir çekip her bir deliğime batıyorum. Şu ipimizi de içinde götürelim. Şöyle her bir deliğime şöyle batarak devam ediyorum. Bitiriyorum. Şu da şöyle bir model. Bunların görselini de Örgüyle Terapi Instagram kanalımda paylaşıyorum. Bunların hepsini bitirip şöyle kaç tane oldu? Benim kızlarım kullanıyor. Arkadaşlarına hediye yapıyor. Ben de yapıyorum. Şu tokalardan da yaptım, kanalımda var. Kanalımda çok değişik videolar var. Çok çeşitli örgüler var. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olur, zili açar, destek olursanız çok memnun olurum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.